Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun bugün Yusuf?
Boyama yapıyorum.
Nasıl bir boyama yapıyorsun peki?
Ama uzayı yapıyorum.
Wow, çok güzel boyamışsın. Sonra ne boyayacaksın?
Ee, bunu.
Bakayım. Aa, çok güzelmiş. Hadi boya. Hangi renkle boyuyorsun?
Bunu.
Hangi renk o? Hangi renk?
Siyah, turuncu, mavi, mavi.
Aa, çok güzel olmuş. Hadi boya o zaman. Evet Yusuf, bitirdin mi boyamanı?
Tamam. Evet.
Nasıl oldu peki? Hepsini boyayabildin mi? Nasıl boyadın? Hangi renklere boyadın onu?
Turuncu, mavi, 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 kırmızı, siyah, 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 turuncu, turuncu, siyah, kırmızı, yeşil.
Aferin sana. Hadi bay bay yap. Bay bay yap.
Bye bye.